Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Duy Beni'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes dizinin yeni bölümünü sabırsızlıkla beklerken ben de yepyeni paylaşımlarla sizleri sevindirmeye devam ediyorum. Duy Beni dizisi 11. bölümünde bakalım neler olacak. Tabii ki 11. bölüm özel kareleri de biraz sonra sizler için paylaşacağım. Bunun için kanalımızı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.